Geçen haftaki elli sekiz mi yapmıştık? elli sekiz tane herhalde.
Yani şey çok.
Çok.
O kamera kaydı mı Mürsün Hocam?
Hmm. Yani kulübü olarak elimizden geldiğince e, faaliyetlerimizi yapmamız, yaptığımız gibi bir yandan da eğitim konularında e, farkındalık oluşturmak, e, eski bilgilerimizi tazelemek, yeni bilgileri eklemek gibi bir misyonumuz da var. E, bu sebeple başlamış olduğumuz eğitim e, süreçlerimizin üçüncü vardır ama bilmeyenler için de söyleyelim. Ali Alp Doğan hocamız Sağlık Bakanlığı Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ortopedi kürsüsünde profesör doktor olarak çalışıyor. Ortopedi travmatoloji hocası kendisi. E, aynı zamanda bir spor gönüllüsü ve sporcu. E, ve o yüzden spor esnasında ya da spor onun dışında başka e, meydana gelebilecek ortopedik problemlerle ilgili olarak bizi e, aydınlatacak. Geçen haftalarda biliyorsunuz e, spor nasıl yapılır ve koşu ve atletizmle ilgili arkadaşımız, Baran arkadaşımız bir sunum yapmıştı. Ben de geçen hafta spordaki aciller, yani genel aciller yani ben bahsetmiştim. Bu hafta da bunun üzerine, bununla ilgili olarak da hocamız da özellikle yani spor acillerinden ortopedik problemlere yol açan, travmatik problemlere yol açan sorunların çözümüyle ilgili konuşacaklar.
Ben e, tabii ortopedi e, Mustafa Doğan Doğan arkadaşımı da davet ettim. O da bir e, aynı zamanda e, spor gönüllüsü, ondan sonra edebiyatçı inşallah. E, Skyrunning Kulübü'ne hem katılıyorum hem de bazı arkadaşlara da e, hareket ve ağrı karşımıza gelebilir kırıkta eğer ayrılmışsa. Çıkık da e, eklem e, eklemi oluşturan e, kemiklerin birbirinden ayrılması. Bu da aslında büyük bir travmayla oluyor. Yani e, el parmağından diz ya da kalça eklemine kadar e, bu toplumda çok fazla hani işte çıkık oldu, çıkıkçıya gidelim gibi şeyler geliyor. Çok aslında bizim karşılaştığımız durumlar değil ama kırıktan daha hızlı müdahale etmesi gereken bir durum. Atkı o şekilde yumuşak bir boyunluk yapabilirsiniz. Sırt ve bel ağrısı varsa hastanın ya da gördüğünüz yaralının mutlaka düz bir zeminde sert bir battaniye ile de devam edelim. Taşınması gerekiyor. Pelvis yaralanmaları bizim acil durumlardan bir tanesi. Onlar da tabii şey, elbiseyi çıkartıp muayene etme ve e, mutlaka e, üzerine zaten basıp yürüyemez. E, Sedye ile ya da battaniye ile karşılıklı tutarak, yoksa çarşafla e, birkaç, iki ya da dört kişinin taşıması gerekiyor en az. Kalça kırıkları da karşımıza gelir. Orada dikkat edeceğiniz her iki bacağın farklı e, kırık olan tarafta kısalık ve dışa doğru dönüklükle karşılaşırsınız. Ağrısı ve şişliği olur. E, yine yastıkla kalça çıkığı, e, travmatik kalça çıkığı trafik kazalarında arkaya doğru devam edelim. Devam edelim. Çıkıklarda da orada da şekil bozukluğu gözlediğimiz zaman o taraftaki bacak içeriye doğru e, kısa ve abdüksiyon dediğimiz öne içe doğru bir e, şekilde gözükür. Aşırı ağrılıdır. E, burada da redüksiyon manevrası. Femur kırığı, tek kemik kırığı. Devam edelim. Burada kalça kırığında, pelvis kırığında, işte femur kırığında e, nasıl bir tespit yöntemi uygulayacağımızı gösteren bir şekil. Bacağın kısa ve dışa doğru dönük olduğunu görüyorsunuz. Ağrılı. E, yani sedye bulamazsanız Büştür Hocam herhalde vardı onda bazı şeyler. Doğada nasıl <laughs> davranacağına dair. E, onları da burada e, yani mümkün olduğu kadar sert olması lazım. İki ya da iki kişi de yetmeyebilir böyle bir durumda. En az e, dört kişi taşıyabilir diye düşünüyorum. İnsanlar biz bir atel diyoruz, bir de alçı diyoruz.
Evet.
Şöyle yarım desteklere atel diyoruz. Çok böyle aya ekstremiteyi istirahat ettirmeye çalıştığımız durumlarda kullanıyoruz.
Evet.
Yarım alçı, atel, e, diz altı ise kısa bacak diyoruz. Diz üstü ise uzun bacak diyoruz. Bunlar kısmi tespit ediyor. Üzerinden de pamukları sardıktan sonra şükür pamuklarımız var, rulo pamuklarımız var.
Ya da
E, ekstremiteyi önce sarıyoruz. Niye sarıyoruz? Ciltle temas ettiğinde bu e, alçı atel materyaller cildi e, ısı çıkartarak sertleştiği için yakıyor veya kemik çıkıntılara dokunabiliyor. Orada kemik çıkıntılarda hasara ya da içeriden geçen, e, işte mesela şuradan geçen bir ulnar sinir var. El bileğinden geçen median sinir var. Bunları rahatsız edebiliyor. O yüzden mutlaka pamukla sarıyoruz. Bazı işte unutuyoruz biz ama alt pamuktan da önce file sarabiliyoruz. Bu da işte el bileği için, parmak için, bu muhtemelen parmak için çeşitli kalınlıkta fileler var. Pamuk sardıktan sonra şöyle hocam size madem şöyle uygulama yapalım.
tamam istiyorsan tamam hocam yapalım nasıl istersen. Görsel daha aklında kalıcı olur.
Genellikle de baş parmağı, el bileğinin pozisyonu şu şekilde tutuyoruz. Kadeh tutar gibi, bardak tutar gibi. Bir saniye hocam. Şöyle parmaktan geçirdikten sonra çok boğmadan üçte ikisini üzerinden sararak
Evet. Geçen sefer de söylediğim gibi bakın uçtan köke doğru.
cilde biliyor.
Distalden proksimale.
Ha evet, e, yuk- aşağıdan yukarıya doğru doğru üçte iki şeyi e, Çok da e, nasıl diyeyim, e, az olmayacak.
Evet.
Fazla olursa atel gevşek olur, az olursa sıkar. Dirsekli doksan derecede yapıyoruz. Sonra üzerine de işte sargı bezimizi gene hocamın dediği gibi e, şunu yapabiliriz.
Uçlar işte. İstersen hocam.
Şunu yapabiliriz. Bir tane getirdik. Bunlar hazır.
Kırdığım gibi.
Şeyle e, nasıl diyeyim? Hatta pamuğu da hazır. Ondan sonra e, şöyle yapalım hocam. El bileği için ateli. Onu çıkartalım. Suya sokuyorsunuz. Islatıyorsunuz. Kimyasal reaksiyona giriyor. Alt kısımdan mesela bu şekilde tutup tabii şey değişiyor.
Polar.
Ee, ekstremitenin kalınlığına göre kullandığımız materyalin kalınlığı değişiyor.
Şunun içine çorap bile topan yapıp çorap bile koyabiliriz değil mi hocam?
Efendim?
Şunun içerisine, avuç içerisine çorap bile mesela dağda bayırda çorabı çıkartıp çorap olabilir, evet.
Aa, evet, çorap olabilir. Aynen çorap olabilir. Ee, o gelmemişti aklıma.
Yani çorabı topan yapıp orasına, evet.
Telefonlarda. Çok aşırı sıkmadan gevşek bir şekilde bileği nötral dediğimiz şu pozisyonda, açık bir pozisyonda tutuyoruz.
Evet. Evet.
Ee, el bileği nabız, kapiller nabızdan dediğimiz olay da bakın e, biz hastalara şey diyoruz, orada biraz milliyetçiliklerinle oynuyoruz.
Beyaz.
Diyoruz bak diyoruz beyaz sonra Türk bayrağı gibi kırmızı olacak, kırmızı beyaz olacak diyoruz ki akıllarında kalsın diye. Hemen anında geliyor. Kapiller dolaşım. Şişlik olması, anormal ağrı olması, kırıktan daha önemli olan bizim kompartman sendromu dediğimiz koldaki şişliktir. Esas, eskiden çok karşılaşıyorduk, şimdi çok fazla karşılaşmıyoruz. Bir diğer nokta nabız palpasyonu. Burada radyal ve ulnar e, arterlerimiz geçiyor. Ulnar arter biraz daha şeydir aslında, e, dominanttır. Parmağımızla bas, e, bastırdığımızda e, bu nabzı hissetmemiz gerekiyor. Periferik nabız. Ama periferik nabızı aldığımız zaman da her şey doğa, normal demek değildir. Bazen bu atar damarı hissediyoruz. Atar damar sağlam ama toplar damar problemi olabilir bazen. Bazen de aşırı bir basınç oluyor künt travmalarda. Depremde gördünüz, de, insanlar binaların altında kalıyor. Belli bir süre kolun, bacağın, gövdenin bir ağırlığın altında kalması demek kompartman sendromu dediğimiz o bölgedeki kaslara basıyla dolaşımın bozulmasına neden oluyor. Bunlar kapalı ortamlar. Peki ne oluyor? Kapalı ortamda bir sıvı artışı, kanama oradaki boşluğu sıkıştırıyor. Sıkıştırması da oradan geçen kasları, damarları, sinirleri ee, Çalışamaz hale getiriyor. Eğer bu süre bir, bir buçuk saat, iki saati geçerse de o ekstremitenin kırık bile olmasa, o uzun diyelim Türkçesi, dolaşımını bozuyor, beslenmesini bozuyor ve e, nekroz dediğimiz, e, gangren dediğimiz hadisenin gelmesine neden oluyor.
Kangren.
O yüzden mutlaka böyle şiddetli ağrılarda ne varsa çıkartacaksınız. İlk kural, bazen sıkabiliyor. O yüzden sıkmasın diye, şişmesin diye biz insanlara, hastalara ya da yaralılara elinizi yukarıda tutacaksınız diyoruz. Elinizi böyle kırık olmasa da bir saat böyle aşağıda tutun ya da bacağınız şiştiğini fark edersiniz. Hareket ettiğinizde kas kuvvetleriyle e, dolaşımın, e, kasın geriye pompalandığını görürsünüz ve e, mutlaka kırık olduktan sonra bir de yaralanma var, kanıyor. Eğer varsa öyle bir yaralanma, burkulma, eli kalp seviyesinden yukarıda tutmaya çalışıyoruz. Söylüyoruz, tavsiye ediyoruz.
Uzun yürüyüşlerde bile ellerimiz şişiyor. Parmaklarımız şişiyor. Uzun, uzun yürüyüşlerde bile hocam parmaklarımız şişiyor.
Efendim?
Yani el böyle sallana sallana.
Yani yürüyüşte de şişer ama daha çok orada ayakta fazla durduğunuzda, çünkü toplar damarlarımız, venlerimizin kapakları var.
Evet.
Ven kapakları yukarıya doğru.
Çalışıyor.
Değil mi?
Evet.
Yukarıya doğru çalışıyor. Böyle şu şekilde. İşte o, e, siz kasları hareket ettirdikçe e, toplar damar kanı kalbe doğru geri gönderiyor. Atel uygulaması. Elastik bandaj da yine burada. Bunlar biraz daha şey. Bunları Skyrunning Kulübü'ne bağışlarız. Bunlar e, ne diyelim? Elastik mi diyelim? Böyle e, biz de elastik bandaj diyoruz. Çok sıkmadan yapmak gerekiyor. Bunları sıkarak yaparsak o dolaşım tam el bileğinde, ayak bileğinde sekiz şeklinde yapıyoruz.
Bozulabilir.
Kompresyon şişliği azalsın diye önemli. Ama yukarıda sıkarsanız altta şişliğe neden oluyor. Dikkatli yapmak lazım ve sık sık çıkartıp kontrol etmek lazım.
Daha var.
Tabii buyurun.
Tabii buyur buyur.
Ha, pardon, kusura bakmayın.
Buyur abi.
Hocam şimdi e, kayaç alanda yürüyüş yaparken böyle aşağıya inerken vesaire mesela dizimizde menisküs yırtılması var. Ve akşamları ve ertesi günü bu dizimizde ağrılar oluyor. Bu ağrıları yaşamamamız için neler yapabiliriz?
Menisküs yırtığı, e, iç menisküs, dış menisküs derecesi önemli. Şimdi menisküs yırtıkları daha çok hani e, diz bükülmeyle, fleksiyon dediğimiz hani dizi katlanması, bağdaş kuruşu, işte o tür travman, ba-, o tür hareketlerde daha çok e, zorlar sizi.
İşte o kayaçla inerken oralarda zaten zorlanıyoruz.
İnerken, inerken çıkarken, özellikle inerkenki ağrılar diz kapağıyla ilgilidir. Patella dediğimiz diz kapağının kıkırdağın arkasındaki yumuşamadır sizi daha çok rahatsız eden. Ona da biz egzersiz tavsiye ediyoruz. Eğer bir e, sürten plika gibi e, Özellikle inerken e, kondil dediğimiz femur kondillerine rahatsızlık veriyorsa, sürtüyorsa egzersiz veriyoruz ya da e, o sürten plikayı temizlemek gerekiyor. Yani o sizin menisküs yırtığından çok e, patella, kondromalazi patella dediğimiz kıkırdak hassasiyeti muhtemelen. Çünkü direkt merdiven şey yokuş aşağı inerken dediniz ağrınız.
Ha, yani evet, o kayaçlarda zorlanırken aşağı inerken o menisküs yırtılması orada birkaç gün çıkıyor.
Daha çok diz kapağı, menisküs yırtık. Menisküs yırtılmaları daha çok namaz oturuşu, bağdaş kurma, dizi bükme ile olan hareketlerde rahatsız eder. Kilitlenme, takılma yapar. Ama diz kapağı ile ilgili sorunlar merdiven inip çıkma, yokuş aşağı inmeyle. Onu egzersiz, eğer bir plika sendromu varsa onun da artroskopi ile temizlenmesi lazım.
Teşekkür ederim.
Muayeneyi ve M R'ı görmek lazım. <laughs> Aklıma gelen.
Evet. Bir hastaneye uğra.
Evet.
Evet.
Evet. Müsait bir zamanda yüzde e, ne Skyrunning sağ olun.
Evet. Çok kıymetli arkadaşlar. Ee, Ali Hocam biz kulübü kurduktan sonra aramıza katılan çok değerli bir arkadaşımız. Ee, kendisine karşı e, sempatim, sevgim e, ve onu tanıyan, onu tanıyan diğer arkadaşlarımız da e, aynı şekilde.
Sağ olun. Çok bu ara katılamasak da
Fakat bu pandemi biraz bazı şeyleri e, etkilemiş oldu. E, tabii hocam emekli oldu, sonra tekrar mesleğe, e, hastaneye dönüş yaptı falan. Onun da böyle çok hararetli bir e, dönemi geçti. E, ilerleyen süreçte yine biz birlikte olabilmeyi, e, daha sık görüşmeyi arzu ediyoruz.
daha sık görüşmek üzere.
Spor hekimliğinden bahsettiniz. Çok seviniriz. Bir spor hekimi de bir gün bizimle burada beraber olur ise, öyle bir ortamı da sağlarsanız.
Tabii yardımcı oluruz.
Hocam aynı zamanda Skyrunning Spor Kulübümüzün bir sağlık komisyonumuz var yani. Orada da bize sağ olsun e, ön ayak oluyor, yardımcı oluyor her türlü konuda.
Elimizden geldiği kadar.
Bugün vaktinizi ayırdınız, buraya kadar geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben katılımcılara da teşekkür ederim. Sizler de bir arada olmaktan.
Biz
Lütfen.
na nacizane Skyrunning Spor Kulübü olarak
Aa, süper abi. Aklıma gelmedi bir şeyler ikram etmek, bir şeyler getirmek.
<laughs> ya bu, bu ileride inşallah palazlanırız.
Biraz önce Mustafa'ya da söyledim.
Yani Skyrunning biraz daha palazlanır yani. Böyle e, hep birlikte, hep beraberce.
Zaten her zaman maddi ve manevi desteğinizi hissediyorum.
E, bir, bir yerde bulundurursanız, ama bunu sıcak şeyle yıkamamak gerekiyormuş, <laughs> söyleyeyim yani.
Teşekkür ederim. Tabii. Sıkıntı yok.
Ne o? <laughs> Sıcak ne diyorlar?
Makine.
Makineye sokmayın dediler. Elde durulayın, yıkayın falan dendi.
Tamam. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Şansınız da sağ olun.
Ben de vereyim hocam.
Bizi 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 onurlandırdınız.
Kabul, kabul ben vereyim.
Ee, ben e, bilgilerime üzerine bir şeyler kattım. Umarım sizler de aynı e, katkıyı almışsınızdır.
Elimizden geldiği kadar.
E, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz
Var
Sağ olun.
hocam. Çok sağ olun.
mı diyeceğiniz bir şey arkadaşlar? Bir fotoğraf alalım o zaman hep
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
beraber, olur mu? Eğer şey yaparsak.
Skyrunning Kulübü Mustafa'cığım gel.
Buyurun.